Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala şefii tabibi kulubina Muhammed. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, vel-batinu Allah, ve muhinuhu fi darayni ya Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Sadakallahul azim. Çok aziz ve muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak bizleri Müslümanların bayramı olan bir cuma saatine daha ulaştırdı. Kendisine sonsuz hamdü senalar olsun. Bu günlerin, bu mübarek saatlerin ehemmiyetini bizlere öğreten, nasıl ihya edileceğini bizlere öğreten, bu dini mübini İslam'ı çilelerle yoğurup bizlere kadar ulaştıran rehberimiz Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Müslüman imanı kamil manaya geldiği vakit mümin sıfatıyla adlandırılıyor. Müminlerle Müslümanlar terimi aynı değil. Müminler Allah'ın emir ve yasaklarına tam manasıyla uymaya gayret gösteren insanlara deniyor. İlla ki beşer olarak hata yapar ve hataya düşebilirler. O noktada tövbe istiğfar, yine o da bizim üzerimize farz olan bir ibadettir. Onunla Rabbinden nedamet duyar, af diler. Bu şekilde de kulluğunun bilincinde ve şuurunda olur. Dolayısıyla Müslümanlıktan müminliğe nasıl terfi edeceğiz? Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Rabbimiz Bu noktada şeytana müsaade etmiş. Hepinizin malumu. Geçen hafta da söyledim. Şeytan laine insanın damarlarında geziyor. Peygamberimiz böyle söyledi. Peygamberimiz ledun ilmiyle donatılmış. Yani senin bugün en iyi profesörlerinin ulaşamadığı bilgilere vakıf olan bir insan. Allah-u Teala'nın takdiriyle bu oldu. Bu ledun ilmi kendisine verildi. Dolayısıyla şeytanın nerelere nüfuz edeceğini, nerelere rahatça girip çıkabileceğini çok iyi gördü, biliyor. Dolayısıyla bu tabiri kullandı. Şeytan sizin damarlarınızda gezer. Bu ne demektir? Bunun hem soyut hem de somut bir manası var. Somut manası kanın nasıl damarda gezdiğini görebiliyorsak, şu şekilde kalın damarlarınızı nasıl görebiliyorsanız, aynı o şekilde de gezebilir. O kanın içerisinde bir madde olarak gezebilir. Diğer manada da soyut olarak da ruhen, yani mana olarak tesir edebilir. Onu göremeyebiliriz. Dolayısıyla şunu demeye çalışıyor olabilir Efendimiz. Sizin damarlarınızdaki kan sizi nasıl etkiliyor? Azaldığında, çok olduğunda veyahut da kirlendiğinde sizin bedeninize hemen sirayet ediyorsa, şeytan-ı lain de aynı şekilde bütün bedeninize hakim bir şekilde size sirayet edebilir manası taşıyor. Dolayısıyla Rabbimiz böyle bir düşmanımıza da müsaade eyledi. Böyle bir karşımızda düşmanımız var. Yenebileceğimiz bir hal ve durumda yok. Yani şeytanı yenmeyle uğraşma gibi bir ömrümüz olamaz. Peygamberler dahi şeytandan Allah'a sığınıyorsa bizim onu yenme gibi bir durumumuz yok. Sadece Peygamberimizin, Allah'ımızın emir ve yasaklarına uyma gayretini ne kadar çok gösterirsek o şeytan-ı lain bize o kadar ilişemeyecek. Çünkü Rabbimizden müsaade istediğinde Rabbimiz benim yolumda olan, bana uymaya çalışan, peygamberime uymaya çalışanları çeviremeyeceksin buyurdu. Aslında bu bizim marifetimizden değil, Resulullah'ın ve Allah'ımızın marifetinden dolayı bize yaklaşamayacak. İlim onun olduğu için. Dolayısıyla düşmanımız çetin. Düşmanımızın bir de bizim tarafımızda kullandığı bir içimizde hain var. Kim o hain? O da nefsimiz. Beslediğimiz, büyüttüğümüz, istesek onu mutmain, merdiye mevkilerine getirebileceğimiz, nefis terbiyelerinde terbiye edebileceğimiz bir unsurken nefis, ama şeytanın askeridir. Şeytan onu istediği gibi kullanır. Dolayısıyla bu iki unsuru çok iyi bilmemiz gerekiyor. Rabbimiz bu dünya imtihanında bu iki düşmanı bize karşı savaştırıyor. Dolayısıyla bunun adı imtihan oluyor. İmtihan oluyor.
Adem Aleyhisselam'ın yer, biz cennetteki imtihanla bizim bir alakamız yok. Yani Adem Aleyhisselam'la şeytan orada bir imtihan yaşamış olabilir. Onunla bizim bir alakamız yok. Bizim tamamen dünya hayatındaki imtihanla alakamız var. Dolayısıyla zaten Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyla başlayan bir imtihan. Hemen. Allah Allah. Yani peygamberin çocuklarıyla Allah-u Teala bunu başlatıyor. Birkaç nesil sonra değil de hemen her şey Adem Aleyhisselam'ın önünde cereyan ediyor. Biri Habil, biri Kabil oluyor. Biri kıyamete kadarki cinayetlerden kendine bir pay alıyor. Diğeri de kıyamete kadarki şehitlerin babası hükmünde, atası hükmünde onlardan bir pay alıyor. Dolayısıyla imtihanın çıkış yerini bilmemiz lazım. Ondan sonra onu kalbimizde böyle yumuşatmamız gerekiyor. Yani imtihanın çıkış yerini, imtihanların aktörlerini, baş aktörlerini iyi bilirsek kendimiz burada onu nasıl yumuşatacağımızı da biliriz. Yani babacığım hep örnek verirdi. Oğlum şu dünya hayatında başına hangi musibet gelirse gelsin ağır gelebilir, çoğu insanın başına gelmemiş olabilir. Sakın seni Allah'a isyana götürmesin. Bizler iman sahibi insanlarız. Muhakkak bu imtihan bir peygamberin hayatında vardır derdi. Hakikaten de bütün zor imtihanlar peygamberlerin başında gelmiş ve geçmiştir. Adem Aleyhisselam da evlatlarıyla, Nuh Aleyhisselam eşiyle hem de evlatlarıyla biliyorsunuz hep imtihan olundu. Yani peygamberleri Allah imtihan etti. Bizim de bu imtihanları yaşayacağımız bir dünya hayatı burası. Dolayısıyla onların örneklerini göreceğiz ve imanımızı Allah'a tevekkülle sağlamlaştıracağız. Diyeceğiz ki evet çocuk yetiştirdik ama ne yetiştirdik belli değil. Korkma. Adem Aleyhisselam da yetiştirdi. Biri Kabil oldu, biri Habil. Dolayısıyla oraya sığın, Allah'a tevekkül et. Sonra çocuğunla olan imtihanında Rabbine ne yapabileceğini sadece onu bilmen yeterli. Ne yapacaksın? Duadan başka bir şey elinden gelmez. O yüzden Rabbimiz zaten Kur'an-ı Azimüşşan'ında ne buyuruyor? 7 yaşında bu çocuklara bu namazı alıştırın diyor, değil mi? Neden? O yaşta artık bu fidanı eğilmezse belirli bir yaştan sonra eğilmez ve senin onu sözünle veyahut da farklı fiillerle onu düzeltmen imkansız. Yani 14 yaşından sonra bir çocuğu zaten dövemezsin. Döverek bir şey yaptıramazsın. Ama Rabbimiz 7 yaşında onu namaza alıştır. Hatta zorluk çıkarırsa da kulağını çek gibi bizi uyarıyor.
O yüzden çocuğunuz belli bir yaşa gelmiştir, dediğinizi tutmuyordur, ahlakı iyi değildir, namaz kılmıyordur. Bu konuda yapabileceğiniz şey, eğer sivri birisi değilse uyarmak, ama uyarınca size zarar, ailenize zarar, İslam'a zarar, Allah'a zarar veriyorsa diliyle, o zaman da ona dua ederek Rabbimize niyaz edeceğiz. Burası dünya hayatı. Ve dahi sadece evlatlarımız değil, bu konuda eşlerimiz de sınıfta kalanlardan olabilir. Eşlerimize de aynı şekilde dua edeceğiz. Yani peygamberlerin eşleri var. Lut aleyhisselamın eşini belki okumuşsunuzdur. Lut aleyhisselamın eşi biliyorsunuz imtihanını kaybedenlerden. Lut'a misafir geldiği vakit Allah'ın elçileri geldiğinde peygamber şeyleri, melekleri, o melekler insan suretinde, yakışıklı insan suretinde geldi. Ama Lut'un hanımı onu hemen o ahlaksız topluma bildiriverdi. İşte bakın bu evde şöyle şöyle misafirler var, gelin bakın, gelin terbiyesizlik yapın der gibi. Dolayısıyla imtihan olundu orada da. Yani peygamber hanımları imtihan oldu. Aslında şöyle mantıken düşündüğünüzde, hani zorumuza gittiği zaman diyorum, eşlerimizin, çocuklarımızın, çevremizin, akrabamızın bize yaptıkları zorumuza gittiğimizde düşünüp tahayyül edin diye söylüyorum. Yahu iyi bir eş, iyi bir evlat, iyi bir iş, iyi bir hayat nasip olsaydı buna layık olacak Lut Aleyhisselam'dı. Onlar salih kullardı ve peygamberlerdi. Buna layık olacak biri olsaydı Nuh Aleyhisselam'dı. Bakın senelerce o gemiyi inşa etti. O gemiye sadece bir tahta çivi çakmadı. Bir mana da yükledi. O mana hak ile batılın manasıydı. Kendisini dışlayan topluma karşı, kendisini dışlayan insanlara, yönetimlere karşı bir mana yükledi o gemiye ve o gemide eşiyle imtihan oldu. Ne kadar ağır bir şey biliyor musunuz? İman zayıfsa insanı tepe takla götürür. Allah'a olan imanın zayıfsa hakikaten tepe takla gidebilirsin. Allah muhafaza. Dolayısıyla başımıza gelen hangi imtihan olursa olsun bunun bir örneği peygamberlerde var. Ve şöyle diyeceğiz. Ya Rabbi gücüm kalmadı, darlandım, bunu bana reva gördün demeyip de Ya Rabbi sen öyle büyük hikmet sahibisin ki sen peygamberleri eşiyle imtihan ettin. Ya Rabbi bu dünyada rahata, huzura, saliha bir eşe, saliha bir evlatlara layık olacak biri olsaydı o kesinlikle peygamberler olurdu. Allah'ım bu imtihanımda beni sabredenlerden eyle. Ya Rabbi bu imtihanımda beni imtihanını başaran ve geçen kullarından eyle diye dua ettiğimiz zaman, niyaz ettiğimiz zaman inanın hem kamil bir imana hem de sağlıklı bir vücuda sahip olmuş oluruz. Bakın bu stres dediğimiz, sinir dediğimiz, görünmeyen ancak içeriği kemiren şeyi size daha önce defaatle örnek vermişimdir. Bu görünmez ama insanı çok hızlı bir şekilde kansere götürür.
Çok hızlı bir şekilde eğer bir şey varsa kalp rahatsızlığı, yani bu ırsi kalp rahatsızlıkları olanlar veyahut da kalbi yavaş çalışanlar için çok sıkıntılıdır. Hemen olayı tetikler. Yani bir araçta arıza mekanizmasının direkt motoru etkilediğini düşünün. Dolayısıyla kamil bir imana sahip olursak, Allah'a tevekkül noktasında sağlam olursak bu stres bizim hayatımızda olmaz. İşte zaten Allah dostları, peygamberler de böyle sabrettiler. Eyyub Aleyhisselam'ın imtihanı hangimizin kaldırabileceği bir imtihan? O ki peygamber, Allah'ın sevdiği, saydığı ve görevlendirdiği bir kul. Hiç şöyle bir niyazda bulunmuş mu? Ya Rabbi, sen ki beni kulun ve peygamberin eyledin, bana bunu niye reva gördün? Hiç demiş mi? Yani Eyüp peygamber kabul olunmayan da duası yoktur. Eyüp Aleyhisselam'ın kabul olunmayan duası yoktur. Hatta öyle ki onun eşi ona bir zamana kadar yardım etti. Sonra artık vücudundaki o yaygın olan hastalık çevredekilere rahatsız verinceye kadar. Biliyorsunuz bir mağarada, insanlardan uzak bir yerde böylece son demlerini yaşadı. Ama bir dönemden sonra eşi de ziyaret edemedi. Artık eşi ona ne dedi biliyor musunuz? Ey Eyüp, sen ki peygambersin, Allah'ın sevdiği kulusun. Sen ne zaman dua eylesen Allah da kabul etmiştir. Niye şu hastalığın için dua etmiyorsun da iyileşmiyorsun dediğinde Eyüp Aleyhisselam o ana kadar hiçbir zaman ben Allah'a bir şikayette bulunmadım. Evet doğru, her zaman duam kabul oldu ama şu halimden de Rabbime şikayet edecek değilim dedi. Hatta öyle ki şu dili ve aklının son perdesi kapanıncaya kadar Allah'tan şifa istemedi. Ne zaman ki zikrullahına zarar gelmeye başladı, o yaygın hastalığı onun dilini artık zikredemez hale getirdi. Ne zaman ki artık o beynindeki o dima kapanmaya başladı. Yani artık akıl gittiğinde biliyorsunuz sorumlu değilsiniz. O bilinci yavaş yavaş kapanmaya başlarken dedi ki ya Rabbi, senden sadece seni zikredecek, seni tesbih edecek, sana hamd edecek bir şifa diliyorum. Sen ki alemlerin Rabbisin. Sen her şeyin Rabbisin. Ol dedim, oluverir. Onu dedi ve Rabbi dedi ki sen bizden memnun musun ey Eyüp? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir zikrini çekti. Bunu daha önce de açıklamış olabilirim. Hayat senindir, ölüm senindir, şifa senindir, hastalık senindir. Yani sen ne dersen o olur diye Allah'ı tesbih eden güzel bir tesbihattır. Her sabah bunu 7 kere en az söylememiz gerekiyor. Cennet ehlinin zikridir bu. Dolayısıyla bundan sonra Rabbinin hoşuna gitti ve Eyyub Aleyhisselam neyi kazanmış oldu?
Hem gençliğini, hem şifasını, hem de Allah'ın elinden almış olduğu evlatlarını tek tek tekrar ona hayırlı nesillerle Rabbimiz tekrar ona nasip eyledi. Eşini de gençleştirdi. Yani peygamberler, bizim yaşadıklarımız, hangi imtihanınız varsa bilemem. Yani kalplerinizden hepinizin ne imtihan yaşadığını okuyamam. Birçoğunuz belki çok çetin imtihanlar yaşıyorsunuzdur. Allah sabrınızı artırsın. Allah sabrımızı artırsın. Hepimizin imtihanı olacak. Burası imtihan dünyası. Kim ki imtihansız yaşıyorum derse onun dünya hayatındaki ömrü bitmiştir. Bitmiştir. Farklı aleme geçmek üzeredir. Dünyada imtihan vardır. Dolayısıyla imtihanımızı yaşayacağız. Amellerinizi ve imtihanlarınızı Allah'a imanınızı sağlamlaştırarak ve Rabbinize tevekkülünüzü sağlamlaştırarak imtihanlarınızı ahiretiniz için kolay hale getirin. Dünyada sağlık, dünyada mal, dünyada evlat, eş, makam, bunların hepsi geçicidir. Dünyada ardımızda şöyle elimizin tersiyle bırakıp gittiklerimizdir bunlar. Eğer öyle olsaydı herkes giderken birer çocuğunu da yanında alırdı. Sen istemesen dahi eşiniz veyahut da sizi çok seven çocuğunuz şöyle bir şey derdi. Beni babamla gömün. Beni gömün. Ben daha yaşamak istemiyorum. Onsuz bir hayatı da sürdürmek istemiyorum derdi. Mezarlarımızın yanı başına konu verirlerdi. Dolayısıyla bu hayat tamamen dünyadan ve imtihandan ibaret. Ve evlatlarımızın, eşlerimizin dahi bizi terk eylediği bir hayat kabre konulduğumuz anda. O zaman bu dünyaya bakışımız tamamen böyle olması lazım. Yani biraz bencil olmamız lazım. Nasıl bir bencillik? Ahiret bencilliği. Evlatlarınız emanet. Eşleriniz emanet. Gece gündüz beraber olduğunuz eşleriniz, canım ciğerim dediğiniz çocuklarınızın hepsi sizin değil. Emanet. İmtihan olunmak üzere size teslim edilmiş. Göz nuru, göz aydınlığınız, içerinize sevgisinin yerleştirildiği. Düşünsenize, sevgi yerleştirilmiş. Bu da bir imtihan. Çocuk sevgisi, evlat sevgisi. Bunlar sizden değil. Bunlar Allahu Teala'nın takdir buyurup da içinize yerleştirdiği sevgidir. İmtihan için yerleştirilmiştir. Niye bir başkasının çocuğuna aynı sevgiyi gösteremiyorsunuz? Filistin'de her gün onlarca, yüzlerce, binlerce çocuk şehit ediliyor. Niye burada kendimizi yıpratıp gözlerimizin yaşlarından öyle ağlamamız lazım ki belki kör olmamız lazım. Eğer bizim gerçek evlatlarımız olsaydı. Ama işte aynı denge sevgiyi Allah vermemiş. Niye? Öz evladın değil. Ama iman, kamil iman olanlar onlara da üzülür. Dolayısıyla şu dünyadaki her şey üzerimize emanet. Eşlerimiz, çocuklarımız, mallarımız. Eğer bunlara, bu saydığım dünya imtihanı olan unsurlara tamahınız, bağlılığınız artmışsa ve bu sizi ahireti unutturacak dereceye getirdiyse, Allah'ın varlığını ve kabre konulurken yalnız uryan geldin, uryan giderken bilincini yitirtiyorsa, işte bu noktada sizin <clears throat> maazallah şeytan onları sizin ilahınız noktasına ve seviyesine getirmiştir. Dolayısıyla Rabbimiz Teala Hazretleri <clears throat> bu noktada kamil bir iman sahibi eylesin cümlemizi. Bunları iyi bilin. Eğer bunları iyi bilirsek başımıza hangi sıkıntı, hangi hastalık gelirse gelsin bunlara tam manasıyla imani noktada karşılık vermiş oluruz. Ve dünyanın en büyük hastalıklarından biri olan bu stres bizim üzerimizden kalkmış olur. Stres kalkarsa ne olur? Zaten Rabbinizin size vereceği ömrü yaşayacaksınız. Rabbinizin size tayin ettiği ömür bir saniye bir dakika ileri gidecek değil. Ne murad ettiyse o. Değişecek de değil. Rızık da buna aynı eşdeğerdir. O bittiğinde rızık bitiyor. Rızık bittiğinde o bitiyor zaten. Dolayısıyla strese girseniz de, girmeseniz de, kalp krizi geçirseniz de, sağlıklı yaşasanız da size tayin edilen ömrün saati geldiğinde gideceksiniz. Ama bir son gelecek zaten. Bu sonu böyle Allah'a imanı sağlam bir şekilde başımıza gelen imtihanlarda, sıkıntılarda ona tam tevekkül ve teslimiyetle bu hayatı tamamlamamız lazım. Öyle tamamlayalım ki öbür tarafa uyanışımız da öyle olsun. Ne diyor Efendimiz? Ölümümüz nasıl olacaksa dirilişimiz öyle olacak. Dolayısıyla başımıza gelen imtihanlarda Rabbimize tevekkül edelim. Ya Rabbi, bu dünyaya ben yalnız geldim. Ben gelirken bir çocuğum yoktu. Ben gelirken bir babam, bir annem yoktu. Ben dünyaya geldikten sonra bunların hepsi var oldu. Sen beni bu insanların birinin sırtından bir nutfeyi aldın, birinin rahminde beni büyüttün, dünyaya getirdin. Aslında ben Adem'in çocuğuyum. Dolayısıyla dünyaya varınca bana bir anne, bir de baba verdin. Bak kimisine bunu da vermez. Resulullah'ın babası var mıydı? Hep örnek veririz. Peygamberimizin dünyada bir babası yoktu. Görmedi. Dolayısıyla teori olarak dünyada bir babam diyeceği, elinden tutup gezeceği, babalık vasfı neyse, çocuklarınıza nasıl babalık yapıyorsanız en iyisini düşün. Hz. Abdullah Efendimiz en iyisini yapardı. Ama dünyada Rabbimiz ona baba sevgisini ve baba hayatını yaşatmadı. Belli bir kısımdan sonra anne hayatını da yaşatmadı. 6 yaşında annesini kaybeden çocuk hayatını tam manasıyla tamamlamış mıdır? Anne sevgisini tam almış mıdır? Hayır, almamıştır. Ondan da kesti. Tabi Rabbimiz onu Habibullah makamına getirmek için bunları yaptı. O ayrı imtihan ama biz yeryüzüne gelirken ne annemiz var, ne babamız var, ne evlatlarımız var. Hepsi şu dünyaya geldikten sonra bize verilen birer imtihan unsurudur. Al sana anne, bu senin bir imtihanın. Anneye de diyor ki al sana bir evlat, bu senin imtihanın. Al sana bir baba, bu senin imtihanın. Al sana bir evlat, bu imtihanın. Dolayısıyla imtihan oluyoruz. Ne dedik geçen? Bakın öyle bir zaman gelecek ki gençler, Anneye babaya öf bile demeyeceğin bir imtihan yaşayacaksın. Kur'an'da öf dahi. Öyle bir zaman gelecek ki ben namaz kılmıyorum git işine diyecek bir evlatların olacak. Al sana imtihan. Dolayısıyla her şeyin bir imtihan olduğunu ve dönerken Rabbinize geldiğiniz gibi gideceğinizi bilirseniz bir kefenle sarılıp ne çocuğumu alabileceğim ne eşimi alabileceğim, tek başıma geldim tek başıma gideceğim. Bunun bilincinde olursanız dünyada eşlerinizin, çocuklarınızın ve bunun yanında mallar da onun gibi mallarınızın sizi rahatsız ve huzursuz etmeyeceğini anlarsınız. İmtihan olacağız tabii ki. Bir iş kuracağız, onda batacağız. Niye? O iş de benim değildi. Allah takdir buyurdu. Rabbim biraz verdi beni, imtihan eyledi. Bakayım imtihanım nasıl oldu? Helalden mi kazandım, haramdan mı kazandım? Sonuç itibariyle malın sahibi Allah değil miydi? Gelirken üzerinde bir mal mı vardı? Annesiz ve babasızdın. Dolayısıyla ondaki imtihanıma baktı Rabbim. Eğer onu benimle imtihan ediyorsa, malınızla sizi imtihan ediyorsa bil ki sizi seviyordur. Malındaki haramı temizlemek istiyordur. Eğer imtihan etmiyorsa, habire haram kazanıyorsan, habire malın artıyorsa sende bir sıkıntı var. Rabbinin rahmetinden ümidin kesilmiş olabilir. Dolayısıyla yaşadığımız hayatın tamamı sonuna kadar imtihan. Rabbimizin bize verdiği birer emanet olarak düşünelim. Bu emanete de başımıza gelecek her ne olursa olsun, eşimizin yaptığı yamuklar, eşimizin yaptığı itaatsizlikler, çocuğumuzun yaptığı yamuk ve itaatsizlikler hepsi birer birer peygamberlerin hayatında var. Rabbim onlar ki senin peygamberin bu dünya hayatında lüks yaşam onların olacaksa, rahat yaşam onlarındır ya Rabbi. Bana bu verdiğin çok basit, sana hamdü senalar olsun, bunun bilincindeyim. Ya Rabbi imtihanımı kolay eyle. Ya Rabbi imtihanımda beni sabırlı eyle deyip dua edeceğiz. Ve unutmayın, Allahu Teala'yı bu kalpler, bu kalp insanın motorudur. İnsanın çalışma merkezidir. Ve beyinle bağlantılıdır. Biri çalışmasa biri çalışmıyor. Dolayısıyla bunu ikisini bir bütün olarak düşünebilirsiniz. Beynimizin ve kalbimizin. Bu ikisi şu dünyada huzura ermek istiyorsa, bak unutmayın, sizden kat kat zenginler var. Huzursuz yaşıyorlar. Demek ki malın çokluğu huzur getirmeyecek. Sizden kat kat fazla evlatları olan, eşleri olan, hala 4 eşli olan ülkeler var. 4 tane eşi var. Hatta bu ülkede birini boşayıp ikinciyi alıp ikiyi boşayıp 3, 5, 6, 7 ne varsa var. Huzur bulamamış insanlar var. Demek ki Rabbimizin şu ayetini hemen hatırlamamız lazım. وَتَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Kulub bu yani kalbiniz Allah'ı zikirle mutmain olur. Feraha erer, huzura erer. Allah'ın zikir nedir? Şu 5 vakit namaz en büyük zikirdir. Demek ki diyor ki Rabbimiz, Dünyaya olan tamahın seni huzura kavuşturacağını düşündüğün ne varsa onlar değil, onları bir kenara bırak. Tabii ki dünya idamesini devam ettireceksin ama Allah'a huzurlu bir şekilde huzura ermek istiyorsan 5 vakit namazın olmazsa olmaz bir. Denizi bile seyrederken, deniz semtinde yaşıyoruz. Denizdesiniz. Denize bile bakarken öyle bir kıvama geleceksin ki şu maşallah denizin güzelliğine bak. Ne güzel. Ya şu denize bak, çarşaf gibi değil de ya maşallah denizin şu duruşuna bak. Allah ne güzel yaratmış. Rabbimiz şu bereketi, şu nimeti ne güzel de ayağımıza sermiş demeniz zikrullah. Maşallah şu kiraz ne güzel yaprak açmış. Rabbini görüyor musun? Allah'a tesbih ediyor ya o çiçek, o ağaç. Onu kafandan tahayyül etmen zikrullah'a geçiyor. Bak hayatın tamamen zikir. O zaman Rabbimiz ne diyor? Bak senin kalbin huzura erer. Ve tatmainnul kulub. Ancak böyle huzur bulursun. Bunun dışında huzuru arama. Haram malında huzur arama. Helal olsun, boş ver haram olmasın. Burada haram kazanan yoktur. Helal olsun, çok iyi kazan. Çok kazandığın helal rızkında huzur arama. Çünkü niye biliyor musun? Ne kadar helal kazanırsan kazan. Birine bir emanet verirsin. O malından birini harcarsın. Nankörlük eder. Bak huzursuz olursun. Eder. Nankörlük. İnsan nankördür. Evlat nankördür. Eş nankördür. Sağ elin sol eli de nankördür. Dolayısıyla seni huzura erdirecek dünyadaki yegane şey Rabbimizin bize öğrettiğiyle Allah'a zikirdir. Allah'ın salih kullarıyla oturup kalkman zikirdir. Cami cemaatiyle takılman zikirdir. Niye öyle diyorum? <clears throat> Cami cemaati seni kahvelerde boş işlerle uğraştıracak bir insan şeyi değildir. Kumaşı farklıdır. Onun vakti geldi mi camiye gelir o. Korkusu var çünkü Allah'tan korkuyor. O namaza gelmek zorunda. Kötü amelleri muhakkak olabilir. Bazı imtihanlarını yaşıyor olabilirler ama tam temiz manasına gelmez bu ama cami ehliyle takılmak zikirdir. Camide olmak zikirdir. İnsanların içerisinde insanların gıybet etmeyen kişileriyle oturman zikirdir. Sana dünya ilmi ve ahiret ilmiyle fayda sağlayacak insanlarla takılman zikirdir. Helal kazanmak için helal yollara tevessül etmen zikirdir. Vesaire vesaire. Dolayısıyla ancak ve ancak kalbimiz böyle huzur bulur. Kalp huzur buldu mu? Bakın. Şu dünyada görüyorsunuz değil mi? Filistin'de olanları. Nasıl bir teslimiyet? Nasıl bir teslimiyetle imtihan yaşıyorlar? 6 çocuğunu birden kaybetmiş kadında gözyaşı yok. O Filistin Başkanı İsmail Heniye 3 oğlu ve 3 torununu kaybettiğinde ona ölüm haberi geldiğinde nasıl mukabele eyledi? Gördünüz mü? Birçoğunu izlemişsinizdir. Gram üzüntü yok.
Onlar şehit oldu dedi, işimize bakalım dedi yani. Ya böyle bir teslimiyet var mı? Evlat bu. Hani dedim ya, Allah kalbe bu evlat sevgisini imtihan olarak verdi. Ama öyle bir manaya ulaşmış ki, huzur olarak, öyle bir manaya ulaşmış ki iman olarak hiç üzüntü yok. İnşallah onlara bu İslam'ın liderliği tekrar nasip olacak. İman noktasında öyle bir makama ulaşmışlar. İnşallah insanlığın kurtuluşu onlara nasip olacak. Öyle görünüyor. Yani huzura ermek istiyorsak, Rabbimizin bizi huzura ulaştırmasını istiyorsak, dünya malı değil, dünya sevgisi, dünya evlatları, hanımları, makamları değil, Allah'ı zikirle inşallah kalbimiz huzura erecektir. Kalp huzura erirse, birisi kafanıza silah dayasa, sizi vurmak üzere, o kadar emin olursunuz ki neyden biliyor musunuz? Allah dilediyse ben birazdan öleceğim. Allah dilemediyse senin silahın patlamayacak. Veyahut da sen bana hiçbir zarar veremeyeceksin. Bak bu kadar kamil bir manaya ulaşıyorsun. Bunu ancak Allah'a teslimiyetle kavuşacağımız bir makam. Dolayısıyla dünyanın tüm hastalıklarından, sıkıntılarından da emin olmuş oluruz. Rabbim Teala Hazretleri kamil manada iman eden kullarından eylesin. Rabbim Teala Hazretleri bu dünyada bu iç huzurunu yakalayan kullarından eylesin. Rabbim Teala Hazretleri cümlenizin imtihanını kolay eylesin. Sabreden kullarından eylesin. Ve ahiru davakum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.